Bilmem.
DHM'nin açılımı neydi?
Bilmiyorum abi.
Devlet Hava Meydanları. Ha, Devlet Hava Meydanları herhalde. Eserspor'la Devlet Hava Meydanları Spor arasındaki mücadele Saray Mahmudiye Stadı'nda başladı. İlk atak Devlet Hava Meydanları. İsmini biraz zor zikredeceğiz ama iki takıma da başarılar diliyoruz. Oo, yüzüne değmedi değil mi? Buradan iyi göremedim ama sert bir top geldi.
Yok.
Taç atışını kullanacak Devlet Hava Meydanları DHM. Kısaltarak mı anlatalım yoksa? Allah'tan tam denk geliyor. Bu maç bitiyor. 15-20 dakika sonra bizim uşaklar çıkıyor okuldan. Bunları alıyorum. Yani hiçbir şey olmuyor. Sıkıntı olmadan.
Hadi oğlum.
Evet. Murat Hoca ve Uğur Hoca talimatları, maçla ilgili maç öncesi stratejileri verdi oyunculara. İlk maçta 6-1'lik bir galibiyeti var Eserspor'un. Fırtına gibi başladı diyebiliriz. Evet, 2-3 gündür özellikle cumartesi pazardan beri oldukça fazla bir sıcak var. Mevsim normallerinin 7-8 derece üzerinde bir sıcaklık, Haziran sıcaklıklarıyla Türkiye boğuşuyor şu an.
Hadi lan.
Evet, bomboş üst direkten bomboş yine geçebilir. Gol, evet.
Bravo be oğlum. Bravo.
Gol, gol, gol. Evet, Eserspor gole kavuştu.
Bravo Samet. Bravo oğlum.
Golü kim attı dediniz? He, Samet, evet.
Samet.
Samet, Samet, Samet. Benim oğlanın adı da Samet.
Bravo.
Bravo Samet.
Aferin Samet, aferin oğlum, aferin size, haydi.
Murat Hoca bilmiyor ya. Maç 1-0 kardeşim.
Beyler hadi Mehmet.
Gol.
Evet, ikinci gol geldi mi?
Gol. Bravo be oğlum. Bravo be Samet. Bravo oğlum.
Samet, evet. Belki bu rekora gitmiş olabilir arkadaşlar.
20 saniyede 2 gol.
Şöyle bir rakip 20 saniyede aynı futbolcudan 2 gol.
Aynen öyle.
Yani aynen. Samet müthiş golleriyle fırtına gibi hem Samet hem Eserspor fırtına gibi başladı.
Bravo Samet.
Biz bile zor yetiştik yani neredeyse gole. Hani 50 basketbolla 50 tane basket attı ya Fenerbahçeli basketçi rekor kırdı ya.
Aynen.
O da böyle bir rekor kırabilir yani.
Kral abi golcümüz.
Şu ana kadar bir maçta en fazla 5 gol. Yani 1200 maç çektim. 2 veya 3 oyuncu aynı kişiden 5 gol attı aynı maçta.
Aynı kişiden mi?
Bakalım onu geçebilecek mi? Şu an aday. Aday yani.
Hadi.
Aynen öyle.
Güzel. Samet sen. Samet bindir, bindir Samet.
Samet iyi koşuyor canım. Koşması da iyi.
Sen de.
Bravo be oğlum. Ah be.
Aferin sana. Bravo.
Bravo bravo oğlum.
Taç 2-0. Saat kaç? Kaç dakika oldu?
Evet.
Tam kaçta başladığına bir bakalım. Bir 5 dakika önce de
Evet, 5 dakika olmuş maç başlayalı.
Hadi lan Mehmet. Mehmet, hadi Mehmet, hadi Mehmet.
Hadi be.
Sakin. Hadi Mehmet.
Tamam bizde bizde bizde.
Sakin, güzel.
Bizde sakin. Çavo sakin. Bravo Çavo. Bravo Çavo. Aa yapma be. Oğlum.
kaleci solakmış.
Güzel.
İki degajından anladım. Benim de ikizlerden birisi solak. Bunlar da çay yolunda şampiyon oldular. U16.
Efendim baba. Tamam baba. Evet.
Güzel be, aldım be onu. Çavo. Bravo be Çavo.
Vur lan. Bir dakika baba, bir dakika. Tamam ben sana arayacağım, sen abi kapat.
Bravo.
Hadi yapma yapma.
Yapmayın be oğlum.
Evet, 4'e 2. 4'e 2 geç kaldı. Geç kaldı.
Yetişemez.
Ben de bilmiyordum da niye öyle yaptıklarını. Sordum birine.
Aferin, aferin topa. Hadi lan. Devam etti Mehmet.
Evet, iyi pas, iyi pas, iyi pas Mehmet.
Mehmet aldı o topu. Bravo be oğlum.
Vuruş ve gol.
Aslan.
Vuruş ve gol Mehmet. Mehmet düzgün ve sert vurdu. Ve meşin yuvarlak filelerle üçüncü kez buluştu.
Bravo Memo.
ESERSPOR kaçıncı dakika şimdi? 10. dakikayı geçtik herhalde. Üçüncü golü yazdılar kaptanıyla.
10. dakika abi.
10. dakika, evet.
Beyler bravo.
Tam 10. dakika. Bravo. Çok iyi be. Bravo be oğlum.
Aferin Aferin, bırakma be. Güzel.
Çok iyisin be oğlum.
Çok iyi. Sakin.
Korner. De oynarsın istemesen de. Köşe vuruşu 3-0. Oo, evet.
Ah be.
Bravo.
Kim vurdu kafayı?
Bravo be oğlum.
3 numaranın adı ne?
İsmi neydi bilmiyorum.
Göremiyorum ki ya şöyle.
Evet, etkili bir vuruştu ama çerçeveyi bulmadı.
Kim? 3 numara kim?
Kalkamadı, kalkamadı.
Gol ya. Nerede? Kaleci nerede duruyor ya?
Oo.
Kaleci nerede duruyor ya anlamadım.
O ne vuruştu lan öyle?
Evet.
Bravo Mehmet.
Şeyde bile süper amatörde bile bu kadar etkili ve sert vuruş görmedim. Bravo. Bravo Mehmet.
Genç yetenek.
Sen sakatlandı olan. Sakatlandı.
Bravo Mehmet. Ah be.
Sen de Mehmet sen de.
Bravo be. O gol. O gol.
Samet Çölken.
O gol. Ah yapma.
Mehmet.
Güzel.
Bravo. Çok güzel.
Kendine konuşuyor. Orta ceza sahasına. Kafa bomboş ve çizgi geçmedi.
Ah be.
Bekledi kalecinin bakışları altında.
Çıkarttılar be.
Şimdi Mehmet. Mehmet Yurt.
Hadi Mehmet. Hadi Mehmet.
Mehmet oradan vurur.
Bravo Mehmet.
Oradan kaleye doğru vurur. Out. Çok dibine girdi topun. Çok dibine girdi. Sevenler ağlarmış. Ağlar mı sence sevenler? 4-0'lık üstünlük Mahmudiye stadında. Evet.
Biraz top oynayın gençler.
Hiç topu ayağında bekletmeyeceksin. Çok hızlı hızlı sürmeyeceksin. Kendini de yormayacaksın. Topu yoracaksın.
Sakin sakin.
Hemen hemen. Bir de birbirine çok yakın oynayacaksın. Hemen ona yakın gelecek. Aradaki mesafeler evet güzel uzun bir pas.
Bravo. O gol.
Mehmet buluştu.
O atak goldür oğlum.
Mehmet buluştu. Mehmet evet. Bak gözümüz değdi, vuramadı. <laughs> Mola verildiğine göre 22-23 dakikayı geçtik. Çünkü ilk yarının tam ortalarına doğru veriliyor.
Allah.
Yorma kendini. Genelde 20 dakikadan sonra veriyorlar.
24. dakika.
Topu ne kadar çok çevirirsen rakibi uyutursun. Mesela maçı diyelim rakip çok iyi. Çok iyi, biz birinci dakikada hemen gol arayalım. Uzun top atalım. Yok şöyle böyle bir sabırsızlık var. Böyle olmayacak. Topu yanlara çevireceksin, diagonal paslar atacaksın, yönünü çevireceksin, atak yönünü derken rakip tam uyuduğu bir anda defansın arkasına topu atacaksın.
Güzel abi.
Evet iyiydi yani.
Teknik.
Bravo Çavo, bravo Çavo. Çıkar artık lan, çıkar lan.
Ayağından çıkar tabii, doğru söylüyorsun.
Bravo Fatih.
Bravo be.
Şimdi birinin rekorunu kırsın ya. Ayağa pas rekoru. Gerçi şimdi aynı durum söz konusu değil de.
Bravo Tufi. Daha iyi Tufi.
Çok oynadım ya.
Birisi içeri.
Gol. Gol.
Evet, gol.
Bravo be.
Durum 5-0 oldu.
Bravo be oğlum. 5. 6 6 6 6.
Skor tabela 5-0 oldu.
6 da gelir, 7 de gelir. Rahat ol. Gelir abi rahat ol. Daha ilk yarıda.
Yere yatırım yapsalar çok iyi olur. Sanayi var ya abi. Yüksekte sanayi. Siz dün gece 12'ye kadar buradaydı. Ne yaptın?
Bravo Eren.
Erenlerin piri. Oğlan adı da dilimin ucunda da çıkaramadım. Evet, Samet 3.
Yürü Samet, yürü Samet, yürü Samet.
golüne yakın.
Samet yürü sakin Samet.
Samet 3. golüne yakın. Samet çok açtı ama golünde yazdı.
Samet. Bravo oğlum.
Samet çok hızlı, süratli.
Geldi Samet.
Evet. Kendini attığı yerde aldı sevincini.
Samet.
Samet, Samet, Samet.
Bravo oğlum.
Oldukça seveni var. Oldukça seveni var tribünlerde Samet'in.
Bravo Samet.
Sametler sevilmez mi ya? Durum 6-0.
Hat-trick'i geldi.
Hadi Samet, hadi Samet, hadi Samet, hadi Samet, hadi Samet. Aferin.
Bravo. Samet kaç oğlum? Samet kaç.
Güzel. Göster kendini. Güzel.
Oo.
Aha bravo. Aha bravo.
Çıkartamadılar lan.
Oğlum top güzel sesini yiyoruz.
Hadi. Size kalır o top, size kalır.
İlk defa oluyor. Kural hatası.
Bravo beyler, bravo beyler. Rahat, rahat, rahat.
<laughs> Biz buna kural hatası diyoruz. Maç tekrarı gerekiyor.
Bravo.
Allah Allah. Bir yaşıma daha girdim. 54'tüm, 55 oldum.
Musa abi 17-18 gösteriyor.
Evet. Yok yok, o kadar değil de 45 göstermek doğru.
İyi toptu oğlum. Güzel. Hadi sekte önünde kal bak.
At lan. Aa.
Dibine girmeyin diyorum her zaman.
Bravo Samet, bravo Samet.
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 Sakin, sakin, sakin. Güzel.
Sakin, sakin, sakin şehirler. Bak hemen sakin deyince sakin şehirler var.
Bravo Osman, bravo Osman. Bravo Osman, bravo Osman.
Biliyor musunuz? 11. sınıf coğrafya dersinde öğrendiniz mi? Ankara'nın Güdül ilçesi sakin şehirdir mesela.
Güzel, güzel.
Onlara biz ne diyoruz? Cidde slow.
Çok iyi. Hadi Mehmet, hadi Mehmet.
Cidde slow.
Güzel.
Geldi geldi geldi. Çok sakin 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 sakin.
Aha. At aradan be. At aradan be. Hadi
Bravo Tufi,
Aferin Tufan.
kaçtı orada.
bravo Tufi.
Aferin Tufan.
Bravo Tufan, bravo.
Aradan açsam var ya mükemmel bir gol pozisyonu olurdu. Orta şimdi.
İyi topa Samet. Tamam çıkarttı.
Atar lan o.
Hadi lan Fatih.
Hadi Fatih.
Ah be.
Samet. Dümdüz dümdüz topu be.
Şu ne yapıyorsun lan?
Hadi. Güzel güzel.
Bravo Şabo.
Çabuk gideceğim ya.
Geç kaldım.
Ha, bugün akşam zor ya.
Çıktık çıktık.
Bravo Osman.
Güzel güzel.
Tamam, haberleşiriz.
Hadi hadi.
Hadi görüşürüz. Maçtan sonra ararım seni.
Bırakma bırakma. Ne gitti be.
Vur oradan işte. Vur oradan. Geç kalma.
Bravo Kalay.
Bravo Kalay, bravo.
Korner mi? Değil. Korner evet. Out mu dedi?
Out. Out.
Out dedi oradaki. Evet, yan hakem de ona uydu kararı.
Kalay çok iyisin. Bravo Tufan.
Bravo Tufan, bravo.
Salak gibi gidiyorsun.
Oğlum bizim Mustafa niye böyle zorlanıyor?
Bravo Anıl.
Bağlum Spor'daki Anıl çok iyi oynuyor. Biliyor musunuz onu?
Hadi Samet lan.
Bas Samet, sen de o.
Bindir Samet. Samet git. Samet git.
Atar lan o. Attı. Hadi.
Lan vur.
Yapma be.
Oğlum vursana kendini
Hadi.
Niye öyle bir şey yaptın?
vur.
Gol de.
Ha?
Ha, gene kendine geldi. Bak hele.
Bravo Samet.
Kısmet, kısmet. Oğlan bak. Oğlan art niyetli değil. Arkadaşını attırmak istedi ama top yine önüne düştü. Ona nasip oldu.
Güzel.
Evet.
8 oldu.
Oğlum kalecinin gözünü görmüyor lan.
Bu iyi niyetinin karşılığı oğlum.
Samet çok iyisin oğlum.
Bravo Samet.
Samet çok iyisin. Bravo Samet.
Ne barajıydı? Çoğun barajı. Yok, Çavundur barajı mı? Evet, 8-0.
At 60, at 60.
Taç.
Abla işte.
Güzel. Sakin. Bak adam boş.
Şimdi o zaman şey 4 mü oldu?
Güzel.
Ya şey Samet.
Samet. Aynı 4 oldu. Hadi Mehmet.
Çok iyi be.
Hadi bindir oğlum Mehmet.
Çok iyi be.
Aferin Mehmet.
Gene gol.
Hadi Mehmet.
Yap Mehmet, yap
Mehmet attı.
Hadi Mehmet.
Mehmet.
Evet. Az kaldı.
Bravo Memo.
Bravo Mehmet, bravo.
O beni şeyde kurtardı. Benim araba takla attı. Haydar'ı da beni kurtardılar onlar. Arabanın içinden çıkardılar.
Araya
He. Diyorum ya aynı ya. Kemal benim ortaokulda öğrencim o ortaokulda. Senden biraz daha kısa dedim sana formülü söyledim ama sen aha bomboş gol. Ya gol değil.
Oğlum o ne lan?
Aa kaçtı. Kim kaçırdı? 11 numara kaçırdı.
60 kaçırdı 60.
Evet, inanılmaz bir gol kaçırdı evet.
Oğlum vurdu, çok kötü vurdu. O da kalecinin ayağına geldi.
Evet, oluyor oluyor böyle bazen.
Mustafa'nın dua tut.
Öyle Bekirler. Onlar hep ben okuttum işte.
Bilirim bilirim he.
Köşe vuruşu.
Hadi.
Gol lan.
Hadi lan.
Ön direkte
Bravo Çavo.
Şimdi de Çavo muydu?
Çavundur vurdu.
Bravo Çavo.
Atamaz.
Kalay, Kalay neredesin oğlum?
Atamaz. Hocam penaltı yok.
Penaltı, evet.
Kalay mı yaptı bu? Kalay yaptı.
Penaltı kazandı Devlet Hava Meydanları.
Ömer, Ömer sende oğlum, sende. Haydi Ömer haydi.
Atıyor kendini.
Kalay gitti.
Oğlum Eren olsa çıkartırdı lan bunu.
Evet. Devlet Hava Meydanları oyuncuları şimdi
Oğlum Ömer de çıkarsa yine tutuyor.
Haydi Ömer.
Hep çirkin oluyor, hep çirkin atamıyor.
ilk gollerine yakınlar.
He lan.
Şimdi penaltı kullanacak 3 numara. Kaleci dikkatle, Eserspor kalecisi Ömer.
Haydi Ömer. Ömer haydi aslanım haydi.
Ömer sende oğlum, sende Ömer.
Haydi Ömer haydi.
Sol açık abi.
Evet, ceza sahasında tüm oyuncuların uyarılarında
Ömer rahatsın.
Haydi Ömer haydi
Oğlum o
bulundu hakem.
oğlum.
penaltıcı da hiç penaltı vuracakmış gibime gelmedi. Kaçırdı.
Haydi Ömer.
Geldi Ömer vurdu ve gol. Evet. Skor tabela şimdi 8-1.
Olsun Ömer, olsun, olsun Ömer gel.
Adam duruşundan belliydi zaten.
Adamlar gol sevinci yapacak oldular.
Beyler çok iyi, çok iyi.
Yani aynen öyle. 12-13 dakika, 14 dakika olmuş. Fazla olmadı.
Çok ters.
En fazla 30 dakika var.
Yine aynısını yaptı. Uğraşacağım.
Hocanın kızdı değil mi?
Yine aynısını yaptı. Bravo Çavo.
Bravo Çavo.
Bravo Çavo.
Haydi sen
Müsait yok.
Mehmet.
yürü Mehmet.
Bastı Mehmet sen de.
Aslanım Mehmet.
Mehmet, Mehmet vuruş. Kalecide kaldı.
Anasını sikeyim.
Evet, kalecide kaldı.
Var ya ayağına denk gel.
Mehmet de 4. golüne yaklaştı.
Neredir ya?
Ceza sahasına orta.
İyi orta be.
Kafa out.
Kim vurdu? Kalay mı?
Ya atamadı ya.
Kalay bir garip oynuyor la.
Bravo lan sana. Bravo lan sana.
Güzel çıktı lan.
Hadi lan çevir lan.
Hadi.
Çok iyi lan.
Bence daha gol olmaz lan.
Bence olur. Bir tane daha atarlar. İkinci atarlar mı bilmiyorum da bir tane daha atarlar.
Hadi sakin.
9-1 falan biter.
Hadi daha iyi.
Hadi. 10.
Osi yerini kaybetme Osi.
Hadi hadi.
Çok güzel pas.
Osman bayağı yoruldu.
Bravo Ömer.
Kaleci.
Bravo be!
Oğlum çok iyi çıkardı lan.
Sakin.
Evet, güzel bir pozisyon. 9 numarayla pozisyona girdi.
Güzel. Kaçır. Memo haydi be. Ha, hocam.
Haydi Memo sen de.
Offside.
Offside mı lan?
Geriden gelmiyor mu oyuncu?
Ne ara bir attılar.
Penaltı.
Pas atsana işte, pas at.
Offside yok, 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 yok. O offside yok.
Yok atamaz da.
Kaldırsana bayrağı.
Yok yok, offside, o offside da değildi. Faul var, faul var, faul.
Abi gidelim bugün maç.
Daha jübilemi de yapmadım yani.
Ben
Çağırsanız halı sahaya nerede olursa gelirim yani. Evet.
maç yapmak istemem.
Serbest vuruş direkt kaleye, gol olabilir mi? Hayır. Out. Devlet Hava Meydanları. İsmini en zor telaffuz ettiğim takım. Maçta eğer diyelim kazandınız veya işte 1-0 kaybettiniz veya 1-1 oldu, 2-1
Çıkar la Fatih. Vur lan.
Vur!
kaybettiniz, kazandınız. Gol oldu, evet.
Helal be!
Kim attı golü?
Bravo Fatih!
Fatih mi attı?
Bizi kurtardı be.
Durum 9-1 oldu.
Bravo Fatih!
Bravo bravo, çok iyi.
O da Uğur hocasına gidiyor. Sevincini onunla ortak.
Oğlum bu adam gol 10 10 10 11 11 12.
10 mu?
Hadi ona tamamlayayım bari amına.
Son 10 dakika gitti ya.
Ona tamamlayın da Mustafa evde bayıldı. <laughs> Bebe dedi ki inşallah kaybederiz falan dedi.
Orada bir şöyle 10-0 yazdım amına.
Vur la bir tane daha.
Haydi Fatih. Hadi. Hadi.
Oo.
Bravo Fatih!
Bravo!
Ronaldo çıkacak biraz sonra şimdi. Hadi lan Mehmet. Sakin.
Paşa'ya verin la.
10. Hadi lan.
Paşa bir gol atsın ya.
Tuttu la kaleci tuttu, gördün mü?
Bravo Paşa be! Ah be! Diyor mu? Ya Paşa ya.
Buna ne yapıyorsun ha?
Yaptım be. Hadi Samet, hadi Samet.
Vur lan. Ah be oğlum. Az daha aşağı, az daha aşağı.
Samet kaçırmaya başladı bebeği övdüğümüzden beri. 3-4 tane kaçırdı. Ustasın Paşa.
Haydi Mehmet, haydi Mehmet, haydi
Haydi Mehmet.
Mehmet de dördüncü gole yaklaştı Mehmet.
Mehmet.
Attın.
Vur lan Mehmet.
Mehmet ve gol.
Ah helal be.
Bravo be.
10 geldi.
Evet. İki tane 4 gol atan oyuncu var.
Bravo Memo.
Mehmet ve Samet.
Aman koyayım.
10 mu oldu?
Sağ oğlum.
10 oldu.
Halı saha şeyine döndü.
Bebe bayılacak amına koyayım dershanede. Alo.
Uzun top oynayacağım.
Başla başla oğlum, hiç mi bakmadım?
Ama oyunu da çirkinleştirmemiş oluyor. O da güzel ya. Aslında bir yönüyle düşündüğün zaman benimki de iyi değil.
Gitmesi lazım. 2 dakika geçer Geçer.
Sakin. Hadi oğlum. Sakin. Muhammed sakin.
Vay anasını ya.
Dakika kalmış.
Oğlum o değil de ikinci yarı beklerim kardeş ya.
Yeni atsınlar ya.
Vallahi.
Bir gol attıklarına sevincim yok.
10 gol maç beni ancak bu kadar mutlu eder.
Bizim konuşmamızı duydu ve söyledi.
Seninle konuşursa söylersin diyorum.
Yap lan, yap oğlum.
Geç kalıyor, geç kalıyor, geç kalıyor.
Yap oğlum, bravo
Koşuyor.
Aslanım benim be.
lan.
11 oldu.
Bravo Osman!
12 oldu, 12.
Bravo.
12 oldu.
12 olmadı.
Zeynep yanıma.
11 oldu.
11 değil mi?
11 oldu.
12'di ya.
10'du.
Biliyorum ben de.
10'da 11 oldu. 11 oldu.
Yanlış saymışım. <clears throat> Bravo be.
11 gol ne ya?
11'e 1.
Bravo Osman, bravo!
Keşke gol yemedik, 11'e 0 olur.
10. Aynen.
11'e 1.
11'e 1.
Bir golün garibanlığı.
Gol atmaya kaldı mı zaten?
Seyirci atmasa
Bir gol atan eleman şimdi hikayesinde şey paylaşacak.
Bravo.
Bir gol.
Bunlar da aldı.
Şimdi şu şu olanları da birazcık sıçtırıp hemen geriye gelirse hemen söyle de sonra taşın tarafından ayrılıp sonra söyle. Ben de anladım belki. Ben de şunu tutuyorum. Sen daha çıkmadın mı?
Hakeme çifte girdi.
Yes.
Maç bitti.
Bravo beyler.
1-1.
Bravo ESERSPOR, bravo!
Eserspor kazandı.
Bravo.
Tebrik ederim size. Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ olun. Var olun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bekle bir dakika. Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ olun.